Zamanlar, bir grup cesur çocuk vardı. Bu çocuklar, hayatta kalmak için odun toplamaya ve bir tekne yapmaya karar verdiler. Ancak, bu yolculukta karşılaşacakları bazı zorluklar onların planlarını etkileyecekti. Adada her an bir tehlike olabileceğinin farkındaydılar. O yüzden canavarlardan kaçınmak çok önemliydi. Çünkü yaratıkların varlığı, adada hayatta kalma mücadelelerinde işi zorlaştırıyordu. Gün doğarken adanın güzel manzaraları ortaya çıkıyordu. Bu güzellikler, çocuklara umut ve yeni keşiflerin heyecanını hissettiriyordu. Her yeni gün, yeni maceralar getiriyordu. Çocuklar, yiyecek bulmak için denizden balık yakalamak yerine deniz yosunu toplamaya karar verdiler. Bu, çaresizliğin insanları nasıl etkilediğini gösteriyordu ve onlara farklı düşünmeleri gerektiğini hatırlatıyordu. Güvenli bir yer bulmak, hayatta kalmanın en önemli parçasıydı. Tehlikelerden kaçınmak için akıllıca stratejiler geliştiriyor, her adımda daha dikkatli olmaya çalışıyorlardı. Bu macerada keşif yapmanın hem riskleri hem de ödülleri vardı. Geminin üst katlarına çıkarken değerli eşyalar bulma umudu içindeydiler ve her buluş onlara sevinç getiriyordu. Ama dikkatli olmaları gerekiyordu. Çünkü oyunda zombilerin iskeletlere dönüşmesi ve güçlü yaratıklarla mücadele etmek gibi pek çok tehlike vardı. Bu durum, hayatta kalma stratejilerini zorlaştırıyordu. Çocuklar, buldukları değerli eşyaları kullanarak güçleniyor ve birlikte yeni bir ev inşa ediyorlardı. Bu yeni ev, adayı keşfederken onlara güvenli bir sığınak sağlıyordu. Zaman geçtikçe, çocuklar adanın çevresini daha fazla keşfetmeye karar verdiler. Yeni kaynaklar bulmak için yükseklere çıkıyorlardı. Bu keşifler onların hayatta kalma şanslarını artırıyordu. Böylece, oyuncular yılanlarla karşı karşıya geldiler. Onların nasıl hareket ettiğini gözlemliyor ve onlarla başa çıkmanın yollarını tartışıyorlardı. Aynı zamanda, yılanlardan elde ettikleri eşyaları nasıl kullanacakları hakkında da konuşmayı ihmal etmiyorlar. Bu konuşmalar, stratejik düşünmeyi ön plana çıkarıyordu. Goril ve timsah gibi diğer yaratıklarla karşılaştıklarında ise komik anlar yaşıyorlardı. Bu beklenmedik durumlar, sanal dünyanın eğlenceli yanlarını yansıtıyordu. Oyun sırasında su örümcekleri gibi çeşitli yaratıklarla karşılaşınca, çocuklar çok eğleniyor ve komik olaylarla dolu anlar yaşıyorlardı. İki cesur karakter, birlikte adaları keşfederken birçok farklı zorlukla karşılaştılar. Bu da onların işbirliğini artırıyor ve birlikte hareket etmeleri gerektiğini hatırlatıyordu. Bir gün gizemli bir piramidin içine girmeye karar verdiler. İçerideki tehlikeleri aşmaya çalışmak, oyunun heyecanını bir kat daha artırıyordu. Piramidin içinde altın blokları ve başka değerli eşyaların olabileceğini keşfettiler. Bu, onların maceralarını zenginleştiriyor ve onları daha çok heyecanlandırıyordu. Çocuklar, adanın diğer bölgelerini keşfederek yeni canavarlara ve nesnelere ulaşma umuduyla ilerliyorlardı. Her yeni keşif, onlara heyecan verici bir deneyim sunuyordu.
Oyun sırasında, çocuklar birbirinden farklı yaşam formlarıyla karşılaşıyorlardı. Bu durum, eğlencenin yanı sıra oyunun dinamiklerini ve zorluklarını da artırıyordu.